İş yerinde sence mutlu olmak mümkün mü? Mutlu çalışan istiyor her kurum.
Evet.
Peki çalışmak, hepimiz çalışıyoruz. İş yaşamında mutluluk deyince ne diyorsun? Mümkün mü böyle bir şey?
Ee, mümkün. Şöyle mümkün. Birincisi kişinin kendi mutluluk tanımını ve kendisinin neyi, neyin kendisini mutlu edeceğini bilmesi çok önemli. Şimdi iki yöntem var. Bir, dedin hani iş yerinde işverenler çalışanlarının mutlu olmasını istiyor. Şimdi işverenler çalışanlarının neyi mutlu ol, neyin üzerine hangi etmenler ile mutlu olabilecekleri konusunda ne kadar bilgililer? Ee, bu zamana kadar yapılan birçok uygulama, mutluluk uygulamaları, e, çalışanın veya biz kişilerin bireysel olarak mutluluğuna e, e, dokunacak demek istemiyorum ama hakikaten ona e, etki edecek acaba uygulamaları ne kadar yapıyor? Şu ana kadar var olan uygulamaların ne olduğuna bakmak lazım. Ve de çünkü çoğu e, şirketlerin yaptığı araştırmalara göre hani o engagement, bağlılık, işe bağlılık, mutluluk araştırmalarında e, ve tüm dünyada global veya lokal firmalarda bu araştırma sonuçları maalesef düşük çıkıyor. Şimdi bu araştırmalara bakınca mutlu olmak mümkün değilmiş gibi görünüyor.
Seni, seni şöyle bölmek istiyorum.
Lütfen.
Bizim jenerasyonumuz, ben ve benden önceki jenerasyonlar çalışırken hiç hatırlamam. Acaba iş yerinde mutlu muyum, mutsuz muyum?
Hı hı.
Sorgulamazdım. Çünkü böyle bir bilinç, kavram yoktu. Yeni kuşaklarla birlikte yaşamımıza çalışan mutluluğu cümlesinin girdiğini düşünüyorum.
Girdi.
Ve kurumların pek çok çalışanlara sadece maaş değil, maaş harici yan kaynaklar sağlayarak çalışan mutluluğunu yükseltmek istediklerini izliyorum. Buna rağmen Genç kuşakların çalışma hayatından memnuniyetsiz, mutsuz olduklarını gözlemliyorum. Şimdi burada bir tezat yok mu sence? Neden biz ve bizden önceki jenerasyonlarda iş yaşamında mutlu çalışan, iş yaşamında mutlu olma sanatı konuşulmazken son yıllarda bu kadar fazla konuşuluyor?
Ee, şöyle, e, birincisi eskiden de çalışanlar, yani bizim jenerasyon, X ve e, Baby Boomers, Y jenerasyonun başındakiler aslında işlerinde yaptıkları işten e, mutlulardı. Yani iş işlerinden, hayatlarından mutlu idik biz. Sadece bunun ismini koymadık. Şu anda ismini koyduğumuz için e, bir sorgulamaya gidiyoruz. Şimdi Osho'nun bir lafı vardır. There's no way to happiness, happiness is the way. Yani mutluluğa e, giden yol yoktur, yolun kendisidir mutluluk. Şimdi benim savunduğum prensip de o aslında. Yani şirketler mutluluğu ölçümlüyor, mutluluk, mutluluk, mutluluk diyor. Ama mutluluğun altındaki o aslında onu, onun, o yolun kendisindeki o etmenlere, o e, unsurlara bakmak lazım. O unsurları tek tek farkında olup var olduğunu, yani o e, bileşenlerdeki kabımızın dolu olduğunu farkında olduğumuz zaman zaten bu bize e, bir mutluluk algısı yaratacak. Şimdi insan beyni maalesef şu şekilde çalışıyor. Nerede hata varsa, nerede sıkıntı varsa, nerede beni rahatsız eden durum varsa benim zihnim direkt olarak orada e, takılıp kalıyor. Ve dolayısıyla da beni mutsuz eden şeylere e, sıkışıp veya o, o noktada sıkışıp kalabiliyorum. Ve sonra da diyorum ki ben çok mutsuzum. Halbuki onun yanında çok beni do- doyuran, e, besleyen, beni e, kendimi aştırtan e, birçok element var, birçok e, unsur var. İş yapış biçimimde, olduğum ortamda, iş ortamında vesaire. Bu iş ortamında ve onun aksettiği iş dışı olan ortamda. Bunlara aslında bakmak lazım.
O zaman şunu mu söyleyebiliriz? İş yaşamında mutluluk dediğimiz zaman aslında her bireyin kendi içsel mutluluğu Önemli.
İhtiyaçları diyelim, ihtiyaçları, bireysel ihtiyaçları, istekleri, hayalleri, tutkuları, kendi için ve kendinin dışında daha büyük e, ulvi şeyler için yaratmak istediği şeyler. E, çünkü sonuçta biz niye buradayız? Birazcık daha felsefeye gir- gireceğim gibi oluyor ama çok girmek de istemiyorum. Ama biz niye varız? Yani bizim varlık amacımız ne? Aslında kendi kendimizi gerçekleştirmek. Ve bu aslında bizi en çok e, mutlu eden değil ama bize mutluluk veren. Şimdi mutluluk kavramını da birazcık irdelemek lazım. Çünkü bir hedonik mutluluk var. O, o ver yansın, işte vur patlasın, çal oynasın, keyif mutluluk veya e, acıdan uzak kalma. Bir de anlam, amaç ile e, be, bezenmiş bir mutluluktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Ya bunları ayırt etmek ve bunların farkında olmak ve neye ihtiyacın, ne ne istediğin ve de e, nelerle aslında beslenebileceğini anlamak lazım. Benim doktora tezim e, üç buçuk sene sürdü. Ben üç buçuk senemi e, vererek verdiğimin sonucunda bu bütünlük algısının altında, mutluluğun bütünsel algısının altında yatan e, bileşenleri keşfettim ve ne olduğunu al, anladım tabii ki bilimsel olarak ve bunu istatistiksel olarak da ispatladım. Yani e, bireysel olarak geçmişte öğretmenlik yıllarımda bunu yaşıyordum ama bunu anlamlandırmak, evet budur, şudur, şudur diye söylemem çok zordu. Bugün söyleyebiliyorum. Ve bugün danışmanlık e, için bana gelen e, çalışanlarımla bu bileşenlere göre hareket ederek bunu yaratıyorum. Aslında bu hepimizin içinde var.
Evet.
Evet.
Peki.
Yani sonuna sonuna cevap olarak mümkün.
Teşekkürler.
Mümkün.
Tamam.